Kolay Ders kanalından hepinize merhaba. Bugün yara efekti üzerinde bir çalışma yapacağız. Görselde korkutucu değişiklikler yapacağız. Hemen dersimize başlıyoruz. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Görselimizi taşıma aracıyla alıyoruz. En başa diğer görselin üzerine bırakıyoruz. Kontrol T seçeneğiyle beraber bir boyutlandırma yapıyoruz. Bu şekilde uygundur. Yan çeviriyoruz. İstediğimiz açıya getiriyoruz. Bu sizin için hangisi uygunsa o olabilir. Mesela ben böyle bırakmak istiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Katman biri seçiyoruz. Görüntü, ayarlamalar, doygunluğu azalt seçeneğiyle tıklıyoruz. Doygunluğu azalt seçeneğiyle beraber renklerimiz daha koyu ve açıklı, kontrastlı bir renk oluyor. Daha sonra karışımlardan yararlanıyoruz. Katman birin üzerine gelip yumuşak ışık diyoruz. Görselimiz diğer görselle bütünleşti. Görselde yan taraflarda bir görüntü var. Bunu biz kaldırmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Katman birin üzerine gelip maske ekliyoruz ve burada maskemizin seçili olduğundan emin olalım. Maskemizin içi beyaza boyalı. Biz buradan siyahla beraber bu bölümleri silebiliriz. Opaklığımız yüzde yüz opaklıkla beraber kenar bölümleri seçimden kaldırıyoruz. Maskemizin sertliğini düşürüyoruz. Boyutumuzu biraz daha yükseltiyoruz. Ve kenar bölümlerini seçimden kaldırıyoruz. Seçimden kaldırma işlemi gerçekleşti. Bundan sonra yapacağımız işlem buraya bir curves eklemek. Burada e, bakın şuradan tutup aşağı doğru hafif kaydırıyoruz. Bunun sadece katmanımızda etkili olmasını istiyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Görselimiz bu şekilde hazır. Bunun yanı sıra birkaç efekt daha ekleyelim görselimize. Neler ekleyebiliriz? Onlardan bahsedelim. İsterseniz bu tüm bu çalışmalarımızı içeren bir kopya alalım. Kontrol, Alt, Shift ve E tuşuna basıyorum. Üste kopyam geliyor. Bu iki gözü, bu iki seçeneği silebiliriz artık. Görselimiz üstte mevcut. Şimdi farklı bir efekt ekleyeceğiz buraya. Şimdi burada bir çatlak görselimiz var. Bunu alıyoruz. Çalışmamızın üstüne bırakıyoruz. Burada e, bir boyutlandırma yapacağız. Kontrol T diyoruz. Ve boyutumuzu biraz küçültüyoruz. Yüze uygun bir şekilde getiriyoruz. Ve bu şekilde bırakıyoruz.
Burada yine e, karışımlardan yararlanacağız. Uygun karışımı kendimiz arıyoruz, buluyoruz. Çoğalt seçeneği iyi gibi duruyor. Koyulaştır seçeneği de gayet iyi duruyor. Bunlardan bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Diğer seçeneklere de hızlıca bakalım. Daha koyu renk var burada. Evet, koyulaştır seçeneğini bırakıyorum. Şimdi kenar bölgelerinde de etkili. Bunu nasıl kaldıracağız? Katman üçümüz seçiliyken buraya bir maske ilave ediyoruz. Maskemizin içi beyaz boyalı. Biz burayı siyahla boyarsak o bölümleri kaldırabiliriz. Siyah boyamız seçili. Opaklığımız yüzde yüz, sertliğimiz sıfırda ve kenar bölümlerinden bu efekti kaldırıyoruz. Sakal bölümlerinden de hafif kaldırıyoruz. Çok kıyıya gitmesini istemiyorum. Şu kenarlardan da alıyorum. Evet, şu bölümlerden efektimizi kaldırıyoruz. Bazı noktalardan da efektimi kaldırmak istiyorum. Örneğin şu dudak bölümünden efekti kaldırıyorum. Gözlerden kaldırmak istiyorum. Burunda da hafifletmek istiyorum. Bunun için opaklığımı düşürüyorum. yüzde on sekiz seviyelerinde. Burun bölgesinde de bu efekti biraz hafifletmek istiyorum. Ve bu şekilde bırakıyorum. Bir efekt daha ekleyeceğiz. En son bu efektimizi eklemiştik. Bunu hayır diyelim ve kapatalım. Evet, şimdi şu görselimizi alalım. Kilidini kaldıralım. Taşıma aracımızı alıyoruz. Ve diğer görselin üzerine koyuyoruz. Kontrol T seçeneği ile beraber boyutunda bir ayarlama yapıyorum. Ters çeviriyorum. Buraya getiriyorum ve bırakıyorum. Burada da yine karışımlardan yararlanacağız. Hangi karışımı seçeceğimize karar vereceğiz. Burada koyulaştır seçeneği çok güzel gözüktü. Daha koyu renk de var. Yumuşak ışık da iyi görünüyor. Ama ben koyulaştır seçeneğini seçiyorum. Buna da yine e, maske uyguluyorum. Maskemizin fırçamızı alıyorum. Fırçamızı yüzde opaklığımızı yüzde yüzde yüz değerlerine çıkarıyorum. Sertliğimiz sıfırda, boyutumu biraz arttırıyorum. Biraz daha arttırıyorum. Bu yeterlidir ve silme işlemine başlıyorum. İstemediğim alanlardan bu etkiyi kaldırıyorum. Bu etki fazla oldu diyorsanız, efektler üst üste geldi, biraz fazla abartılı oldu diyorsanız burada opaklıklarla oynayabilirsiniz. Ben oradan temizleme işlemi yapıyorum. Gözlerden bir temizleme işlemi yapıyorum. Bu kadar yeterlidir. Şimdi en son katmanımıza geldi sıra. Kilidini kaldırıyorum, alıyorum.
Ve buraya bırakıyorum. Kontrol T'ye basıyorum. Ve buradan bir çevirme yapıyorum. Biraz daha boyutu küçültüyorum. Yüze uygun gelecek şekilde bırakıyorum. Şimdi burada da yine bir karışım modu ayarlamamız gerekiyor. Tekrar bakalım hangi karışım modu uygun olur. Çoğalt e, gayet güzel gözüktü gözüme. Koyulaştır seçeneğini seçiyorum. Çok yoğun bir efekt olduğu için burada sadece şu üst kısımlardaki kırmızı olan bölümleri almak istiyorum. E, katmanı ters çevirmek istiyorum. Ters çevir diyorum ve tamam diyorum. Şimdi belli bölgelere bu efekti uygulayacağız. Bir boyama yapacağız bu sefer. X tuşuna basıyorum klavyemde ve şuradaki siyah beyaz oluyor. Tekrar fırçamı alıyorum. yüzde yüz opaklıkla beraber olmasın bu. yüzde yirmilerle beraber belli bölgelerde bu efektin olmasını istiyorum. Şu kenar bölgelerinde, şu bölgelerde olmasını istiyorum. Şimdi tekrar X'e basıp bazı yerlerden bu, bunu çıkartmak istiyorum. Bu efekti biraz yumuşatmak istiyorum kenarlardan. Tam deriye gelmesin. Evet, bu şekilde uyguladık. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Şimdi gözlerde bir etki yapmak istiyorum. Bunun için de katman ikinin üzerine geldikten sonra bir layer açıyorum. Bu layer'ın üzerinde çalışma yapacağız. Modelimize biraz yaklaşıyorum. Klavyemde alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun scroll'unu, yani mouse'umun topunu ileriye doğru itiyorum ve görselime yaklaşıyorum. Space tuşuna basıp sağa doğru mouse'umun soluyla beraber yanaştırıyorum. Göz bölgelerinde bir çalışma yapacağım. Katman altı olarak geliyor. Katman altıdaki layer bölümümüzde bir boyama işlemi yapacağız. Fırçamızı alıyoruz. Klavyemizde alt tuşuna basıyoruz. Mouse'umuzun sağ kliğiyle beraber sağ kliğini sola doğru çekiyorum ve küçültme işlemi yapıyorum. Biraz daha sağa doğru çekiyorum. Biraz daha çekiyorum sağa doğru. Buraya bir boyama yapacağım. Kırmızı seçili. Opaklığım yüzde yirmi sekizde yüzde yüz yapayım. Sertliğimi de biraz arttırayım. Daha keskin bir boyama işlemi olsun. Gözümü boyadım. Şimdi buradan karışımlardan yine bunu yumuşak ışık olarak değiştiriyorum. Ve silme işlemi yapacağım şimdi. Silgi aracımı alıyorum. Ve kenarlardan opaklığımı yükseltiyorum. Kenarlardan bir silme işlemi yapacağım. Bu bölümleri bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu kırmızılı olan bölümlerin parlaklığını bir miktar arttırmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Soldurma aracını alıyorum.
Ve bu bölümlerin etkisini biraz daha üzerinden geçerek arttırıyorum. Şimdi kontrol sıfırla beraber uzaklaşıyoruz. Şimdi görselimize bir çizik yapacağız. En üst katmana geliyorum. Katman beşe geliyorum. Kontrol, Alt, Shift ve E'ye basıyorum. Bir görselden bir kopya daha alıyoruz bu şekilde. Şimdi bu çizik yapmamız gerekiyor. Çizik için ne, hangi aracı kullanacağız? Kement aracını kullanıyorum. Görselime biraz daha yaklaşıyorum. Şu bölümde bir çizik yapmak istiyorum. Şöyle şu şekilde geliyorum. Şu şekilde bir çizik oluşturuyorum. Bundan sonra bir tane daha layer açıyorum. Bu çiziğin içerisini dolduracağım şimdi. Ee, bu çiziğin içerisini siyahla dolduracağım. Bunun için fırçamı seçiyorum. Buradan X tuşuna basıp siyah rengim olduğunu görüyorum. Ve içini siyahla dolduruyorum. Kontrol D diyorum. Çıkış yapıyorum. Bakın siyah bölümümüz burada. Buraya çift tıklıyoruz. Gölge oluşturacağız. Ayarlarını yapıyoruz. Bu şekilde bir gölge oluşturuyoruz. Ve tamam diyoruz. Bu görselimizde bir boyama işlemi yapacağız. Bu görselimize bir kan efekti ilave edeceğiz. Buradan bir kan efekti alıyoruz. Bırakıyoruz. Kontrol T ile beraber boyutunu küçültüyoruz. Burada bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Örneğin ben ortadakini seçmek istiyorum. En üst katmanıma seçili olduğundan eminim. Şimdi bu bölümleri siliyorum. Görselime gelip buna uygun bir yere Kontrol Z diyorum. Katman dokuzun seçili olduğundan emin olacağım. Bunu uygun bir yere yerleştireceğim. Bu şekilde yerleştirme yapmak istiyorum. Tamam diyorum. Ee, farklı bir efekt daha ekleyebiliriz. Burada bir kan efektimiz var. Bunu görselimizin üzerine getiriyoruz. Bir miktar boyutunda oynuyoruz. Biraz sağa doğru çekiyorum. Biraz yukarı çekiyorum. Burada sağ klik yapıp çarpıt diyoruz. Burada bir ayarlama yapacağız yüze göre.
Uygun bir açı vereceğiz buna. Ve şuradaki bölümü biraz kısaltmak istiyorum. Kan bölümünü. Evet, bu şekilde yeterlidir. Tamam diyorum. Buradaki keskinlikleri silgiyle beraber silerek yumuşatacağız. Katman on bir üzerine geliyorum. Sertliğim sıfıra yakın. Sıfıra yakın. Boyutumu biraz küçültüyorum. Opaklığımı yüzde on beş seviyelerine getiriyorum. Ve buralarda silme işlemi yapıyorum. Bu işlemi keskinliği almak için yapıyoruz. Çünkü keskinlik bize gerçekçilikten ödün veriyor. Keskinliği biz burada yok ediyoruz. Bu bölümlere çalışarak keskinliği yok ediyoruz. Böylelikle daha, daha gerçekçi bir görüntü olacak. Evet, bu şekilde yüzde sekizlere getiriyoruz ve biraz daha siliyoruz. Ve bu şekilde görselde işlemimiz bitti. Ve dudaklarda da bir boyama yapalım. O zaman onun için de bir kat layer daha oluşturalım. Bu layer'ımız en üst kısma geldi. Fırçamızı alıyoruz. Burada karışımı normalden yumuşak ışık yapıyorum. Biraz daha yaklaşıyorum görselime ve dudak bölümlerini boyamaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde dudakları boyuyoruz. Silgiyi alıyorum. Kenar bölümlerini seçimden kaldırıyorum. Fırçamı alıyorum. Sertliğimi biraz daha arttırıyorum. Boyutumu küçültüyorum. Kenar bölümlerine doğru bir boyama daha yapıyorum. Şimdi burada opaklığımızı düşürmeliyiz. Çünkü çok abartılı oldu. Bir erkek için bu boya çok abartılı oldu. Evet, şu değerde bırakıyorum. Hatta biraz daha düşürelim. Şu değerde bırakalım. Şimdi bu görselimiz hazır oldu. Yalnız ben bunun renkleriyle oynamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Genel anlamda e, bütün bu çalışmalarımızı içeren bir kopya alalım. Kontrol, Alt, Shift ve E'ye basıyorum. Kopya üste çıktı. Canlılık bölümüne geliyorum. Canlılığımı düşürüyorum. Doygunluğumu da biraz düşürüyorum.
Ve tamama tıklıyorum. Bunun hepsinde olmasını istemiyorum. Gözlerde e, ve bu kanlı olan bölgelerde olmasını istemiyorum. Bunun için boyama yapacağım. Fırçamı alıyorum. Siyah rengim seçili olduğundan eminim. Opaklığım yüzde yirmi seviyelerinde, otuz seviyelerinde. Boyutumu bir ayarlama yapıyorum. Kanlı bölgelerin üzerinden ve kırmızılı olan bölgelerin üzerinden geçerek boyama yapıyorum. Özellikle göz bölgelerini tamamen kırmızı olmasını istiyorum. Buraya daha çok uygulama yapıyorum. Bu bölümlere de uygulama yapıyorum. Şu bölümde görselde görünmesini istiyorum. O bölümünde uygulama yapıyorum. Evet, bu şekilde boyadık. Bu bizim için yeterli. Dudak bölgelerinde biraz boyama yapıyorum. Bugün yara efekti üzerinde bir çalışmamız oldu. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.